Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, Van'dayız, Erek Dağı'ndayız. Üstadımızın uzun süre kaldığı bir yer, verimli, istifadeli, e, feyzi yüksek bir mekan. İnşallah bu mekanda bugünkü dersimiz e, özellikle böyle bizi bütün duygularımızla bloke eden, ibadetten geri bırakan, saatlerimizin israf olmasına sebebiyet veren dünyevi oyunlardan, özellikle P U B G gibi buna benzer oyunlardan bahsetmek istiyorum. Tabii önce bir ayetle, bir iki ayetle böyle bir giriş yapalım inşallah. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatud dünya illa la'ibun ve lehvun ve leddarul ahiretu hayrun lillezine yettekun efela ta'kilun. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Müttaki olanlar için şüphesiz ahiret yurdu daha hayırlıdır. Hala düşünmeyecek misiniz? Veyahut başka bir ayette biz gökleri, yeri ve bunların arasında olanları bir oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık. Değerli kardeşlerim, insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmet ve gayesi Halık-ı kainatı tanımak, ona iman edip ibadet etmektir. En asli vazifemiz, bizim hayat programımızın en baş listesinde bulunması gereken maddeler bunlar. Allah'a iman etmek, ona ibadet etmek. Bize bir ömür sermayesi verilmiş. Gerçekten ömür sermayesi azdır, lüzumlu vazifeler pek çoktur. Evet, bu ömür sermayesi içerisinde en önemli durak da gençlik durağıdır değerli kardeşlerim. Gençlik gecesinin uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım vakit vücuduma baktım. Kabir tarafına bir inişten koşar gibi gidiyor. Niyaz-ı Mısri'nin dediği gibi günde bir taşı binayı ömrümün düştüğü yere can yatar gafil bir binası oldu viran bir haber. Hepimize değerli kardeşlerim bir ömür binası verilmiş. Her gün o ömür binasından tuğlalar çekiliyor. Akıl sahibi, şuur sahibi bir insan şöyle düşünür. Bu bina bir gün yıkılacak. Madem yıkılacak, içindeki ruh gafil, hiçbir şey yokmuş gibi orada e, kendi halinde oturamaz. Böyle bu hakikatlere sırt dönemez, dönmemeli.
İşte biz de Cenab-ı Hak bize bir hayat vermiş, gençlik vermiş, sağlık vermiş, nimet vermiş, mal vermiş, mülk vermiş, birçok nimeti vermiş ama biz kalkıp da hiçbir şey olmamış gibi demirden olmayan, taştan olmayan, ebedi olmayan, et ve kemikten ibaret bir mekanizma olan şu beden her gün saçları dökülmesine, yüzü kırışmasına, vücudunda hastalıklar tavattun etmesine mukabil bunları görmezden gelip hala dünyevi işlere, dünyevi oyunlarla kendisini uyuşturmaya e, tenezzül etmemesi gerekir. Değerli kardeşlerim, ömür sermayesi az, lüzumlu vazifeler pek çok dedik. Peki bugün gece vakti sabahlara kadar oyunun başında kalkmayan genç kardeşime söylüyorum. Sabahlara kadar ibadet ettiğin hayatında oldu mu? Sadece sabah namazının sünneti üzerine güneşin doğup battığı her şeyden daha hayırlıyken, senin için çok güzel bir uhrevi ticaretken, gerçekten sabah namazını kaç kez kıldın? Yatsı namazını kılarken aynen oyuna vermiş olduğun mesainle mi kıldın, yoksa iki üç dakikada ne dediğini bilmeden bitirerek mi kıldın? Peki bu Kur'ani hakikatler kimin için gönderildi? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yirmi üç senelik o nübüvvetinde, risaletinde kimler için mücadele etti? O ashab-ı kiram, tabiinler, tebe-i tabiinler, müçtehitler, muhaddisler, asrın imamları, Bediüzzamanlar, onlar kim için bu kadar mücadele ettiler? Evet, gerçekten onlar başkasının günahına ağlayan adamlardı. Peki bizim günahımıza ağlayan bunca insan varken biz neden günahlarımıza ağlamıyoruz? Neden helal dairede iş görmüyoruz? Neden ahiret için biraz mücadele etmemiz gerekirken, şu fani ömrü baki hayata tebdil etmek için mücadele etmemiz gerekirken, kendi beynimizi, kalbimizi, aklım, aklımızı, bütün latifelerimizi bu oyunlarla, bu dizilerle, bu farklı farklı programlarla uyuşturuyoruz. Değerli kardeşlerim, gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yaz güze ve kışa yer vermesi, yaz güze ve kışa yer vermesi, gündüz akşama ve geceye değişmesi katiyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Eğer bu fani ve geçici ömrünü iffetle hayrata, istikamet dairesinde sarf etse, onun ile ebedi, baki bir gençliği kazanacağını bütün semavi fermanlar haber verip müjde ediyorlar. Evet, bu gençlikte yaptığın ibadetler o fani gençliğin baki meyveleridir. İbadette gençlik kuvvetini sarf etmenin neticesi dar-ı saadette ebedi bir gençliktir.
Değerli kardeşlerim, evet ayetten de okuduğum gibi dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. O zaman bu oyun bizi kandırmasın, bu eğlence bizi aldatmasın. Bir gün Hazreti Azrail emanetini almaya gelecek ve bizim için oyun bitmiş olacak. Bu sefer hakikat başlayacak. Oyuna gelmemek için bu oyunlarla kıymetli ömrümüzü telef etmeyelim. Saatlerimizi sarf etmeyelim. Evet, meşru dairede kişinin dünyevi anlamda lezzet alması elbette cevaziyet verilmiş. Ama bu tarz seni senden alan, bütün duygularını uyuşturan, namazdan, ibadetten, Kur'an'dan, uhrevi işlerden alıkoyan bu oyunlar sadece ateştir. Cehennem ateşi olarak görmek lazım. Bugün yüz çevirelim. İnşallah kendimizi maddi ve manevi yetiştirme noktasında kitap okumalarımızı, özellikle başta Kur'an olmak üzere hadis okumalarımızı, ben Risale-i Nur'u özellikle tavsiye ediyorum. Okumalarımızı inşallah geliştirelim. Hayatını boş geçiren adamlar gibi değil, insanları hakka davet eden, ahirete davet eden dava adamları gibi hayatımızı en kıymetli şekilde geçirelim. Cenab-ı Hak sizleri içinde bulunduğunuz maddi ve manevi sıkıntılardan kurtarsın, kendisiyle meşgul etsin, bu hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de yürütsün, büyütsün ve ilelebet ahirette yeşertmek üzere çürütsün inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.